Çalışma yapıldı. Yani bunun sıkıntısı geçmiş yıllardan gelen bir sıkıntı. Yani yukarıdan gelen su tamamen
Evet.
direkt buraya iniyor. İşte Selvitepe'de önümüzdeki günlerde zaten bu 5-6 ay öncesinde biz MASKİ ile bunu konuştuk. Yani bu yaz programında Mimar Sinan'ın yağmurlamasını mutlaka yapacağız. Yani yukarıdan gelen suyun büyük bir bölümünü Mimar Sinan'da çözeceğiz. Yani bu yılların getirdiği bir sorun.
Evet.
Dolayısıyla Mimar Sinan'ı halledersek buradaki o şişmenin de kısmen önüne geçmiş olacağız. İşin ilk ayağı o. Onun da muhtemelen MASKİ ile işte geçen hemen o olay akabinde de gittik bir görüşmesini yaptık. Biraz daha hızlandırmak istiyoruz o süreci de.
Proje aşamasında işin hızlanmasından dolayı mı bunlar göz ardı edildi?
Hayır,
Çünkü yılların getirdiği bir sorun olduğundan dolayı.
Ama tabii biz bunu yani bu sorundan önce de gündemimize aldık. Yani bunu MASKİ ile konuştuk, bu yağmurlamayı. Özellikle bu hatta kavşak projesiyle beraber nasıl bir çözüm üretilebilir? Yani oranın drenajıyla buranın bağlantılı kılınarak Abacılar Çayı'na bağlayarak yani o hattı bir çözüm düşünüldü.
Evet.
Tabii bu komplike bir proje yani biz de o projenin hayata geçmesini bekliyoruz ki hani burada da dolaylı olarak aynı sorun kendiliğinden çözülecek. Artı MASKİ ile ilgili görüştüğümüz o Mimar Sinan konusu da bundan önce zaten gündemdeydi. Yani onların aşağı yukarı 5-6 aydır hani bizim ilettiğimiz yatırım planını aldıkları ve yazın hani biliyorsunuz mevsim itibariyle sorun olabilir. Yani yazın bir çözüm üretelim, yazın bu sıkıntıyı halledelim diyerek programa aldıkları bir boyut.
Büyükşehir'in size Turgutlu Pazar yerini falan size devrettiğini biliyoruz herhalde.
Doğru.
Devretme şeyi var. Turgutlu Belediyesi olarak siz el attığınız takdirde sanırım yaz sezonunda bu eksiklerin tamamlanacak.
Hepsini tamamlayacağız ve zaten şöyle bir şey var. İlk etapta da sanayinin hemen o girişinde de biliyorsunuz o suyla ilgili orada sürekli yolda bir şişme yaratıyordu. Tabii ona da bir sebep biliyorsunuz yine alt geçit sanayi içerisindeki sonradan planlanan bir olaydı. Orada bir dönme yapıyor o yağmurlama ve hep aynı yerden dikkat ediyorsanız yolu kapatan bir sıkıntı yaşanıyor her yağmurda. Ama bu tabii şu an kısmen onu da aştık. Hani boru çapları büyütüldü. İşte orada bir çalışma yapıldı. Yani en azından bundan sonraki süreçte hani yolun kapanmadığını göreceksiniz. Ama bunlar kurumsal anlamda tabii hani yıllardan beri gelen sıkıntılar. Yani bizim bir anda bunlara müdahil olabilmemiz için hepsini bir bütün halinde düşünüyoruz fotoğrafı. Yani iki kavşağı biz bundan sonra bunu yapacağız.
Turgutlu Belediyesi el attı diyorsunuz. Büyükşehir'in kalan eksikleri komple tamamlıyor diyorsunuz.
Yani bu konuda ama tabii şunu da söylüyorum.
Bir afet, afet öngörülemeyen bir yağmur. Hepimiz yaşıyoruz Turgutlu'da. Yani o dönemde, yani o günkü yağmurun nasıl olduğunu, gelen afetin ne olduğunu biliyoruz. Şimdi bir gün sonra aynı şey, aynı olay İzmir'de, aynı gün Kayseri'de, aynı gün bir başka yerde bir onlarca örnek var. Ama tabii burada da bazı şeyleri konuşurken hani biraz vicdanla hareket etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani bu biz tabii Turgutlu'muzda amacımız her soruna el atmak. Sadece burada lokal anlamda değil, bir bütün halinde de yani bunları planlıyoruz. Ve bunu yaparken de işte vitrin olsun, hani üst yapıda görünsün anlamında değil. Yani nereye temas etmemiz gerekiyorsa, nerede o sorunu görüyorsak, bu altyapıysa altyapı, yani onun da takipçisi biziz. Tabii ki burada mesela aynı olayda adliyede de yine aynı sıkıntılar yaşandı. Ama maalesef hep cumartesi pazarı çok böyle bu dönemde vitrinde olduğu için hep ön plana çıkarıldı. Ama bütün çabamız bundan sonra aynı sıkıntıların yaşanmaması noktasında Turgutlu'muzun daha yaşanılabilir, daha sıkıntısız bir şekilde gerek altyapısıyla gerek üst yapısıyla hak ettiği noktaya taşınması. Yani bizim bütün çabamız, gayretimiz bu. Burada da dediğiniz gibi bundan sonra inşallah böyle bir sıkıntının yaşanmayacağını düşünüyorum. Çünkü biz olayın takipçisiyiz yani.
Teşekkür ederim.